Abi uzun zamandır senden haber alamadık ya. Ümidi kesmiştik. Nerelerdeydin?
Kışyeli Kalesi'ndeydim.
Nasıl abi, güzel mi oralar? Abi iyi misin?
Evimin yatak odasında benim için çok değerli bir şey var. Onu bana getirirsen sana 10 altın veririm. İşte bu evimin anahtarı. Yatak odasında yatağımın hemen altında. İşte bu da harita üzerinde evimin yerini işaretliyorum. Getirir misin bana bal kutumu? Hemen getirirsen sana 250 tecrübe puanı veririm.
Abi sen kimsin?
Abi X var, cigara var, hap var, roj var, toz var. Ne vereyim?
Bende de mana pot var, fire scroll var, healing potion var. İstersen takas yapabiliriz.
Onlar ne abi, yeni mi çıktı?
Yeni çıktı, 1000 yıllık.
Oo, güzelse ben seni torbacı İrfan'la tanıştırayım.
Siz de mi torbacısınız? Ben de torbacıydım. Ta ki dizime ok yiyene kadar.
Abi sen evin anahtarlarını birine mi verdin? Eve gelip gidip duruyorlar.
Bu mektubu Yukarı Gümüşırmak şehrindeki yol gezere teslim etmeni istiyorum. Karşılığında sana zehirli hançer ve vampir tozu hediye edeceğim.
Vampir tozu ne abi? Torbacılığa mı başladın?
Hayırdır birader?
Hırsızlık yapanın cezası ölümdür.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Manyak mısın nesin oğlum? Sıkıntın mı var senin ya? Araba benim, mal benim. Yıkıyorum arabamı.
Hırsızlık yapanın cezası ölümdür.
Oğlum bak git. Sabah sabah benim buldun ya. Yürü git başka yere. Bana manyak mıdır nedir?
Fırtına pelerinliler yeniden yükselecek.
Efendim abi?
Fırtına pelerinliler yeniden yükselecek. Araba mı yıkıyorsun? Ben de araba yıkardım. Ta ki dizime ok yiyene kadar. Benim arabamı da yıkamak ister misin?
Ne diyorsun sen ya?
Sana 125 tecrübe puanı veririm.
Ya kitabını
Abi eve biri daha geldi. Anahtarları vermişsin. Altın falan alacakmış. Bu kaçıncı ya? Bir hafta dedim, bir senedir bendesin. Varını yoğunu satıyorsun, onlara da altın alıp millete dağıtıyorsun. Yeter artık ya, bir iş bul kendine. Ya seni sigortalı bir işe sokalım, evlendirelim. Böyle hayat mı olur ya? Şş, abi yok mu bir diyeceğin?
En iyi kök birasını Sıçmayan Midilli Hanı'nda bulabilirsin. Fırtına pelerinliler yeniden yükselecek.